Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza Xmas'teyiz ve beş bin liralıkta bir bakiyemiz var. Bugün pek bir paramız yok. Artık olduğu kadar. Umarım güzel bir kazancımız olur. Güzel bir şekilde kazanmak istiyorum ben bugün. İlk sekiz yüzden girişimizi yapalım. Hadi bakalım. Ne olur bugün bana kazandır. Hadi bakalım. Şanslı olduğumu düşünüyorum bugün ya. Hadi ver muzları da. Hmm. Keşke devam etseydin. Erik, elma. Yapma be. Karpuzları patlatsaydım bari. Bak bak. Nasıl da geçti gitti o çarpanlar. Yapma ya. Ya bunlar patlayabilir. Sen ne yapıyorsun? Ay kazandırsana bana bir şey. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum şu an. iki dört yüzden giriyorum. Kaldı üç yüz elli sekiz liramız. Umarım kazanırız arkadaşlar. Umarım. Ya devam etseydin de yirmi çarpanımızı öyle verseydi. Neyse kurtardık buradan bin iki yüz lira. Gelir mi muzlar? Morlar da gelir hadi. Gelsin. Ya öf be. Gerçekten ben var ya şom ağızlıyım. Ne istesem olmuyor. Bu hayatta da öyle arkadaşlar. Hadi bir çarpan at bari. Demedim size. <laughs> Şimdi oyun duruyor. Hadi tekrar bir girişimizi yapalım. Vallahi bak burada ne güzel patlıyorsun sen. Var ya sen. Gerçekten hiç olmuyorsun. Hadi ver erikleri. Ver muzları. Ah be. Gelir mi buradan? Bari bir şeker indirseydin.
İndir şu üzümleri bana. Muzları indir, mavileri de indir. Hadi erik, elma, hadi süpersin, devam et. Bozma ne olur, ne olur. Güzel bir çarpan at şuraya be, ne olur hadi. Güzel bir çarpan istiyorum. Hadi lütfen, lütfen, lütfen devam, bozma. Hadi bir tane daha çarpan at, bir tane daha çarpan. Şuraya bir elli çarpan atsaydın ne olurdu? Vicdansız. Ha, beş turumuz daha oldu, süper. Hadi devam, buradan devam et. Ya şu muzları patlatsaydın. Gelir mi karpuzcuklar? Gelmedi. Allah seni kahretsin. Ben buradan ver bari be, tur bitti geri zekalı. Hadi erikler. Ah be, ah be, ah be. Ama olsun, gene toparladık bence güzel <laughs> bir şekilde. Şöyle. Ay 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 giremedim. iki dört yüzden girelim. Hadi abi ne olur boş geçme. Ne olursun. Ver üzümleri. Ver yeşilleri, muzları. Hadi beş turumuz daha oldu. Tur veriyor ama bir şey vermiyor. Ya buradan biraz yürüseydin ne olurdu? Abi bomboş geçti, şaka gibi. İnatla vermemek için cebelleşip duruyor. Şaka mı bu ya? Ne yapalım, yine son paramızı buraya verelim. Bir türlü kazanamadık ya. Bak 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 bak. Gitti çarpanlar gitti. Güzelim çarpanlar uçtu gitti. Hadi ver muz mavi lütfen. Lütfen mavileri de indirirsin. Hadi ne olur ya. Hadi güzel bir çarpan daha at bana.
Ay, ay, ay şimdi kafamı duvarlara vuracağım. Eli çarpanı geldi, nereye attı geri zekalı. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Turumuz bitti. Hadi ama ya. Ver şu elmaları. Yeşil, üzüm, güzel bir çarpan. Lütfen üzümleri de indir. Morlar da gelir mi? Yapma be. Gelebilirdi ama ya. Ya biz bugün <laughs> niye kazanamıyoruz? Çıldıracağım artık. Yeter ya, yeter, yeter. Şöyle tüm paramı yine basıyorum buraya. Hadi bakalım. Hadi devam, devam. Gelir mi elmalar? Gelmedi. Hadi ne olur boş geçme. Ver üzüm. Allah belanı versin. Hadi devam, devam. Ne olur, ne olur ya. Ne olur devam etsen ya. Hadi güzel bir çarpan be. Ne olur be. Ne olur karpuzları da indir. Lütfen, lütfen, lan lütfen. Allah belanı versin senin. Zaten aldık ama çok uzattım ya. Evet arkadaşlar. Alacağımızı aldık. Daha fazla uzatmak istemiyorum ben. Yeter. Çok sinirlerim bozuldu ama gene güzel bir şekilde kurtardığımızı düşünüyorum. Aşağıda da yorumlarda benim güvendiğim sağlam yerlere de linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Bu arada teşekkür ediyorum. Bir an batacağım sandım. Kıl payı kurtardık. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.